Ee, anlat bakalım gelin. Nasıl gidiyor? Aslında pek iyi sayılmaz. Nasıl yani? Beni kendine layık bulmuyor biliyor musun? Belki de haklıdır. Zaten düğünden kaçmasından da belli değil mi? Ama geçti artık o. Hatırlıyor musun? Afyon'dayken hepimiz aşıktık ona. Hepimiz evlenmeyi düşünürdük. Hatta sen bile tutkundun ona. Çocuktuk o zaman. Evet evet çocuktuk o zaman. Hepimiz büyüdük. Siz başkalarını sevdiniz. Ben onu hiç unutmadım kadar. Yıllar sonra beni seçti, beni beğendi sandım biliyor musun? Mehmet Fikri dedemi o gönderdi sandım. Mehmet'i bu kadar sevdiğini bilmiyordum Gümüş Ama o bunun farkında bile değil. Çok zoruma gidiyor kader. Sabretmen lazım. Aynı evde yaşıyoruz. Yanımdan çekip gidiyor. Zaten dedi. Sen benim karım değilsin dedi. Sen Mehmet Fikrin'in gelinisin dedi biliyor musun? Ne diyorsun? Ne yapacaksın peki? Ne yapacağım? Hiçbir şey yapamam. Elimden ne gelir ki? Gitmek istesem de gidemem. Mankörlük olur bu değil mi? Mehmet Fikri Dede ya da Mehmet git demeyene kadar ben buradayım işte. Ben hamileyim. Mehmet! Oğlum ne bu halin? Hı. Bırak Osman amca. İyiyim ben. Şişede şey. durduğu gibi durmuyor işte Mehmet. Tutun bakayım tutun. Hı. Gel bırakayım seni. İyiyim Osman amca bırak beni ya. Kimseden yardım almadan kendim tek başıma gideceğim. Hadi herhalde. bakalım. <gülüyor> Yavaş. <gülüyor> Yavaş. Bu saate kadar niye bekledin Fındık? Uyusaydın. i do yellow things Mehmet. Mehmet. Günaydın kızım, hayırdır? Bir şey mi oldu? Yok bir şey. Mehmet. Mehmet oğlum ne oldu? Sabahın köründe nereye gidiyorsun yavrum?